Kırık Kafalardan herkese merhabalar arkadaşlar. Kardeşim GTA oynarken hileye denk gelmiş. Onu çekeceğiz bugün. Evet, şu an sizle beraber ben de izliyorum. Görüntü kaydı yapmış Allah'tan hileyi görünce. Bakın şimdi arkadaşlar. Adam her şeyi yapabiliyor oyunda. <laughs> Adam zaten ölümsüz, ölmüyor. Burada kardeşim paketliyor. Kardeşim tekrar yanına gidiyor. Merak ettiği için. Evet. Adama bir yumruk. Adam tek hileyle şimdi bak hiçbir şey yapmadan kardeşim öldürecek. Kardeşim paket. <laughs> Ya şaka gibi ya, bakar mısınız Allah aşkına? Tekrar alıyorum bak geri. Böyle bir hile olabilir mi ya? Adam hiçbir şey yapmıyor.
Göğsüme bu arada fark ettiysen mermi geliyor. Bak şurada mermi var.
Aynen öyle. Mermiyle öldürüyor demek ki. Nasıl bir hileyse mermi giymiş bana geliyor sana.
Aynen.
Kardeşim tekrar şey yapıyor. Tekrar adamın yanına gidiyor. Çünkü merak sardı. Bu arada buraları hızlandırdık.
Sıkılmayın diye.
Bak adam burada bitti. Bak tepeden geldi bak.
Ya gelmeden önce de sıkıyor. Fark ettiysen. Bak dikkatli bak, gelmeden önce sıkıyor.
Bak. Yani yukarıdan sıkmıştı.
Heh.
Müneccim ya. Bak.
Maşallah.
Bak. Burada bak. Bir yedi mermi sonra hop yukarıda beliriyor adam bir anda. Burada paketliyor kardeşime.
Nişan da almıyor böyle. Bir ara kıçıyla sıkıyor.
Abi ya şaka gibi hile ya. Bak tekrar kardeşimin olduğu yerde bitti.
Bak gıçıyla sıktı bak, geri al biraz.
Kardeşim tekrar öldürdü. Ya şey işte orada hile yapıyor. Mermiyle öldürmüyor seni. Hileyle öldürüyor. O yüzden sana arkasıyla vurmuş gibi geliyor.
Heh.
Gördün? Burada hileyi yazmış gene sana. Hiçbir şekilde böyle mermi falan hani silahla, ateş silahla öldürmüyor seni.
Aynen.
Bak burada tekrar kardeşim yanında bitiyor. Maşallah. Kardeşim vurmasına da izin vermiyor. Kardeşim tekrar pes etmiyor. İnatçı arkadaşıyla beraber tekrar hilecinin yanına gidiyorlar. Hileci bu arada bu haritayı kasıp kavuruyor.
777 seviye adam.
Bak adam burada zaten aşırı derece anasını ağlatıyor bak burada. Durmadan drop yiyorlar. <laughs> Şaka gibi ya.
Adam resmen ışınlanarak bizi takip ediyor.
Işınlanan sizi takip ediyor bak.
Bak bak.
Bak.
Tiplere bak. Bak. Allah aşkına ya.
Adamlar
Nasıl bir hileyse artık server çökecekti neredeyse. Öyle bir şey.
abi yani adam helal olsun adama ya.
Master yapmış hile.
Evet.
Adamdan böyle bir kaçmaya çalışıyoruz böyle ufaktan. Bir top.
Ya adamdan kaçabilir misin? Aklın alıyor mu senin ya?
Yani top.
Adam haritaya hükmediyor.
Hayır, topuk yapalım falan falan diyoruz. Neyse karışmayalım, bulaşmayalım diyoruz. Neyse böyle bir uzaklaşıyoruz falan böyle. Haritaya falan bakıyoruz, arkamızı takip ediyor mu?
Hadi bakalım.
Bir anda bizi arkadaşımın evine atıyor.
Evet bakın şimdi arkadaşlar burada kardeşim
Tam giderken.
burada duruyor. Burada bir anda eve atıyorlar. Arkadaşın evine atıyorlar. Nasıl bir hileyse artık.
Yani bunda bütün serverdaki insanları buraya toplamış.
Bak. Herkes burada.
Herkes kim varsa, serverda kim varsa, bu arada yanlışlıkla arkadaşımı vurmuşum. <laughs> Serverda kim varsa hepsini buraya topladı.
Olur öyle. Ya asıl şey ileride başlayacak. Bak ileri gelelim.
Ha.
Bomba ileride. İleride bir bomba var. Tam bomba yani.
Bunlar normal bence. Daha ne hileler gördük.
Yam yam nerede?
Burada bizimkileri, bizim bu serverdaki adamlar bizi öldürmeye çalışıyorlar. Neyse burada çok bir şey olmuyor. Biraz daha <laughs> adam geliyor diye hatırlıyorum da. Bak adamı burada görüyorum.
Ya görsen ne olacak? Burada para atmış yere. Kardeşim tabii parayı görünce her insanın olduğu gibi aşk gözü, ooo dedi, para her yerden, adam para yağdırıyor.
Bayağı bir para verdi ama.
Ama sonra paraları geri almış. Hatta fazlasını almış.
Evet. Evet.
Kardeşim kazandığı paraları da almış. Burada sonra tekrar hile yapıp kardeşimi öldürüyor.
Ben pes eder miyim?
Etmez. Kardeşim devam. Hileyi bulmuş. Merak ediyor. Adamın peşine gidiyor gene.
Ne tarafta olduğunu bir an şaşırdım. Böyle sağa sola falan dönüyor. Haritaya baktım böyle nerede adam.
O kadar da yapmana gerek yok diye.
Orada insanları öldürüyor bak şu an. Bak başkalarını öldürüyor. Sol altta yazıyor.
Tam yam yam ya.
Yani bayağı.
Tam yam yam. Harbiden tam yam yam yani. Ya var ya. Yani ne zevk alıyor bu arkadaş böyle oynamakta, ben anlamıyorum. Hiç anlam veremiyorum.
Baba. Nişan almadan vuruyordu.
Ya hile de sen nişan almadın. Bu mu şaşırttı seni yani? Yani adamın ışınlamasını şaşırtmadı. Nişan almadan vurmasını şaşırttı.
Birazdan <laughs> neyi şaşırtacak göreceğiz. Neyse burada bayağı bir uzakta doğurdu beni. Böyle yavaş yavaş ilerliyorum ben adama doğru. Paraları gene hızlandırdım.
Bak.
Birazcık geri gelebilirsin abicim. Çok az. Az daha, az daha, az daha. Burada bir hayret dedim. Adam dur burada, tamam buradan devam et. Burada bir hayret dedim. Adam hiç hile kullanmadan oraya kadar yürüdü. <laughs> Üşenmedi yani. Hayret.
Evet, burayı diyorsun sen. Buradan sonra yanına gelirken adam şey yapıyor, hile kullanıyor.
Heh.
Yanına ışınlanıyor.
Oradan oraya üşeniyor yürüme. Şu anda kod ekranını açtı. Oradan kodları modları bir şeyler yapıyor. O, biz de bilmiyoruz.
Şu an yazıyor evet. Hop.
Ve yazdı hop yanıma.
Ya şaka gibi ya.
Şimdi tuhaf bir hile yapıyor. Yani ben böyle bir bug'a giriyorum. Yürüyemiyorum.
Evet. Kardeşim burada yürüyememiş. Sonra zaten buradan sonra zaten facia anasını satayım.
Belli oluyor.
Püskürtüyor. Kardeşimin altına fiskiye açıyorlar.
<laughs> Adam beni...
Ve ateş şu. Ateş ve su.
Heh.
İkisi bir arada. Hem yakıyor hem şey yapıyor burada. Suluyor kardeşimi.
Bak şimdi birazcık geri al.
<laughs> Gökyüzüne kadar çıkıyor.
Şuraya falan al abicim. Çok azıcık. Çok az daha böyle başına gel buranın. Bak şimdi adam. Tamam burada dur. Bırak. Adam önce bir suyla başlıyor. Diyor ki bu ıslanmakla olmaz diyor. Bunu ben bir yakayım diyor. Yani ölsün ölsün dirilsin gibi bir şey yapıyor yani bak. Adam şerefsizliğine her şeyi yapmış yani. Her şeyi düşünüyor şu anda. Elinin altında her şey var. Yani bayağı bir gökyüzüne çıkarttı beni, böyle bir aşağı böyle bir <laughs> düştüm.
Sonra tabii bundan sonra adam farklı yerde. Hileyi kardeşime yapıştırmış.
Heh.
Kardeşim böyle durmadan gökyüzüne suyla tırmanıp duruyor. Ya bu arada hani bazıları diyecekler şimdi niye çıkmadı etmedi. Hani sırf bu olay böyle gerçekleşti, hileciyi buldu diye özellikle zaten şeyde kalmış. Aynı odada kalmış.
Evet.
Serverda kalmış. O yüzden çıkmamış.
Bak öyle bir bug'a girdim ki yani havada duruyorum bak az önce fark ettiysen.
Yani adam
Bak.
bayağı uğraşıyor zaten. Bunun sonrasında full böyle devam ediyor.
Adam geliyor bir de yakmayı bırak. Geliyor yanıma bir de öyle öldü.
Öldürür abi adam.
Yapıyor. Bak şimdi.
Burada zaten kardeşim bayılıyor. Ayılıyor bayılıyor.
Bayılıyor bayılıyor. Bak bak adam geldi bak öyle vurdu. Para da attı yanıma.
Para atıyor yanına bir de. Allah diyor köpek diyor. Parasını verdim diyor. Kan parasını veriyor.
Bak şimdi burada kapalı yerlerde galiba bu hile birazcık tuhaf çalışıyor. Bak şimdi. Burada böyle bir o su geliyor bana. Tavana yapışıyor.
Bir zahmet ne hile farklı çalışmıyor işte.
Geliyor bak.
Tavana yapışman gerekiyor zaten.
Bak şimdi bak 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 tavana yapıştım. Bırakmıyor da. Tuttu bırakmıyor. Bak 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 filan oldu bak şurada tuhaf şeyler çıkıyor.
Kardeşim de bayağı uğraşmışlar ya.
Bırak burada abi.
Bak burada tekrar. Aynı zaten. Bundan sonra zaten full
Böyle fırlatıp duruyor beni. Vuruyor.
fırlatıp duruyor. Bayağı bir uğraşıyor kardeşim de. Normalde bu videonun orijinali 35-40 dakika kadar. 40 dakika civarı. Biz kestik, kısalttık çünkü yani.
Adam evet.
Önemli yerlerini aldık. Zaten hile olduğu apaçık belli. Böyle yani ama hani GTA'nın da hilesini yapabilene helal olsun. Bir de online'da yaptılar bunu.
Burada size gösteremediğim bir şey var.
Helal olsun yani.
Adam istediği nesneyi dönüştürebiliyor bize.
Ha evet, arkadaşını topa dönüştürmüş. <laughs> Bildiğiniz topa ya. Basketbol mu voleybol topu?
O basketbol topu diyordu ama.
<laughs> Basketbol topuna dönüştürmüş.
İsterse bizi şu arabaya falan elektrik direğine dönüştürür.
Yapabiliyor. Evet yapabiliyor. Bilmiyorum yani. Tabii bunlar sadece topu görmüşler de.
Hafiften bir geri al abi. Konuşuyorduk orada.
Ondan sonrasını bilmiyor kardeşim de.
Bak.
Orada arkadaşı video çekmediği için.
Evet.
Heh. Burada böyle bir hala devam ediyor. Ben bir adam ne zaman bıkacak diye düşünüyorum. Böyle bıraktı zannettim. Meğersem adam odadan çıkmış. Kaç.
Sizle mi uğraşacak? Böyle arkadaşlar. Yani enteresan bir videoydu. Enteresan bir deneyimdi.
Tuhaf bir olaydı.
Kardeşim de böyle bir şey yapınca ben de size çekip göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Bye bye.